Ben ölmüş olacağım.
Böyle çayıma yetmiyor da aslında.
Ya burada çay.
İçin bordo bulamaç.
Bordo bulamaç içi.
Sen uyurken bir gecede köyden oldum Mustafa. Ya, evet. Bunları Mustafa Gil için dikiyorum. Büyüdükleri zaman yiyecekler. Ve tabi orada ben ölmüş olacağım.
Belki ben senden önce ölürüm.
Hadi ince dünya yavrum. Biz zamanımızı biliyoruz. Vakit saat geldi bizim için. Bizim için vakit saat geldi Mustafa. Bunları böyle çiğniyoruz. Sağlamlaştırıyoruz.
Toprağın azot dengesini dengelemek için nöbetleşe ekimde tarlaya dikilmesi gereken ürünler nelerdir?
Ondan şeylerine başlıyoruz. Şeylerine başlıyoruz.
Nohut. Bunun bir başı mı alınıyor?
Yıllarımı verdim sana Salih. Daha ne yapayım?
Bir şarkı söyle baba, videodayız.
Mustafa bizi çekme Allah aşkına bizi çek.
Yıllarımı verdim, yıllarımı.
Kavga edin var, rating rating.
Boş ver.
Biz hiç böyle çay may etmiyor da aslında.
Ya burada çay içmek iyi olur aslında.
Koy.
Çalışmadan yarın yine seni bekliyor.
He.
Yani çay da koyuyorum.
Kolay gelsin Necati Usta.
Öyle.
Ne yapıyorsun? Bu ney?
Bu hastalıktan korumak için bordo bulamaç.
Bordo bulamaç. İçi ney bunun? Kireç mi? Ham maddesi ney?
Kireç de var. Bütün hastalıkları korumak için kabuklardan, kabuk hastalığı
Karınca falan çıkmasın diye mi böcek?
karınca çıkmaması için ağaca da faydası olduğu için vuruyoruz.
Kaç yıl oldu tarım başlayalı?
2019 yılında.
2019. 2019 yılına geri dönsen ne yapardın bu tarlayla ilgili?
Duruyor ama
Evet.
bu çalışmamız olurdu. Başka türlü bir şey olmazdı bizim.
Ne yaptıysam doğrudur diyorsun yani.
Evet. Şu anda sadece hafta sonu geldiğimiz için
Sana bir şey söyleyeyim mi? Renkler falan çok güzel çıkıyor ya.
yaklaş şöyle. Yaklaş. Bu tür şeyleri önlemek için yapıyoruz bak. Görüyor musun?
Yarık mı?
Evet, bu yarıklar buralardan hastalığı kapmaması için. Şu anda en büyük cevizlerimizden bir tanesini yapıyoruz. Açık bulduğumuz her yere vuruyoruz. Evet bak buradan kesim yapmışız. Görüyor musun? Bak bak bak. Bunu kapatmış ama.
Maşallah bundan büyüğü yok şu anda burada.
En büyüğüne ne deniyor bunların?
Ağaç olarak en büyük bu işte şu an.
Lider mi deniyor? Ne bir şey deniyor bunlar. He?
Evet. Yerini sevmiş bu.
Kasım 23. Hava bu.
Evet.
Ne diyeyim ben abi? Tokat bu işte.
Kireç karışımı var. Bordo bulamadık şu anda.
Jung der ki baba, iyi bir şifacı yaralı olmalıdır.
Ama bunu makineyle vurmamız lazım Mustafa. Makine.
İyi kötü çirkinden hangisisin baba?
Ben çirkin olan. Bak görüyor musun? Bak gel. Görüyor musun? Bak bak. Bak görüyor musun? Bak bak. İşte olay bu. Bu yara almış burada.
Şunların şuraya kadar geldim bak. Baba.
Nereye?
İkisinin. Bir baksana.
Ya diğerlerini niye yapma?
Baştan şuraya kadar. Ortaya hiç dokunmadım.
Evet, bismillahirrahmanirrahim. Başlaması lazım vücuduna.
Ah, bunu dağıtacaksın mı?
Sonra yaş şu anda yaş. Kurumasını bekliyoruz. Şimdi budadın mıydı? Bir dahaki sene bunlardan hep şeftali alacağım. Bunlar bağ oluyor.
O son.
Bunlar öyle mi yaptın hep yarım yarım? Bak kokusu bile değişik, görüyor musun? Bak gel.